Okulumuzun iyileştirme ekiplerinden biri olan Yaşam Becerileri Komisyonu, bu yılın çalışma konusunu Şiddetsiz İletişim Barışçıl Okul olarak belirlemiştir. Şiddetsiz iletişim, anlaşmazlık içindeki bütün tarafları empatiyle canı gönülden dinleyerek anlama, bu yoldan bağlantı kurarak işbirliği zemini yaratma, herkesin ihtiyacını gözettiği ortak çözümler bulma sanatıdır. Şiddetsiz iletişimi okul paylaştığımız herkese sorduk. Şimdi gelin birlikte yanıtları izleyelim.
İlay, sence okulumuzda şiddetsiz iletişim ne sağlar?
Bence okulda şiddetsiz iletişim çok önemli. Öncelikle ben arkadaşlarımla mesela sohbet ederken şiddetsiz iletişimi tercih ediyorum. Çünkü yani karşı tarafı anlamaya çalışmayınca ya da nazik bir şekilde düşüncelerimizi ifade etmeyince sorunları çözmek gerçekten çok zor oluyor. Ve herkesin nazik davranarak, karşı tarafı anlayarak kendisini ifade etmesinin etkili bir iletişim için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Bu güzel düşüncelerini bizimle paylaştığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Aslında bakılırsa şiddetsiz iletişim birçok alanda kullanılabilir. Fakat en çok kullanılan alanlardan bir tanesi yani yakın arkadaşımız olmak zorunda değil. Çevremizdeki insanlarla aramızdaki ilişkileri iyi tutmaktır. Çünkü şiddetsiz iletişim kullanıldığında insanları incitmediğimiz için yani aramızdaki bağlar kopmaz ve kavgalara neden olmaz. Çünkü kavgalara neden olan asıl şey öfke ve şiddetli iletişimdir.
Teşekkürler.
Şiddetsiz iletişimi ben sokakta arkadaşlarımla futbol oynarken veya başka oyunlar oynarken kullanıyorum. Bana sağladığı katkılar huzur dolu olmamı sağlıyor, pozitif düşünmemi sağlıyor ve hoşgörülü olmamı sağlıyor.
Ben şiddetsiz iletişim kullanıyorum. Çünkü annem, abim, babam, kısacası ailemle iyi anlaşmamı sağlıyor. Ayrıca arkadaşlarımla iyi geçinmemi de sağlıyor. Çünkü hem pozitif düşünüyorum hem de rahat olabiliyorum. Ayrıca böyle yaptıktan sonra zorbalar gibi kötü etkiler yaratmıyorum. Tam tersine arkadaşlarıma pozitif etkiler yaratıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İletişimi ben derste ailem ve arkadaşlarımla kullandığımda benim onlarla daha iyi anlaşmamı ve aramın bozulmamasını sağlıyor. Aynı zamanda insanların kalplerini de kırmıyorum. Ve zorbalık gibi durumlardan böylece de uzak durmuş oluyorum. Hem zorbalamıyorum hem zorbalanmıyorum. Aynı zamanda anlaşılır bir biçimde ifade edebiliyorum kendimi. Bu yüzden şiddetsiz iletişim kullanıyorum. Teşekkür ederim.
Şiddetsiz iletişim bize
huzur sağlar,
güven sağlar, psikolojimizi olumlu yönde etkiler.
Öncelikle şiddetsiz iletişim arkadaşlar açısından da çok önemlidir. Örnek verecek olursam, mesela diyelim ki bir tane arkadaşım bana vurdu. Ben şöyle çıkışmak yerine niye bana vuruyorsun, senden nefret ediyorum diye çıkışmak yerine şiddetsiz bir iletişim sağlayabilirim. Yani mesela arkadaşım neden bana vurdun, bu davranışından hiç hoşlanmıyorum, bir daha yapmazsan çok sevinirim gibi. Bu şiddetsiz iletişim şiddetsiz iletişimin örneğidir. Ve arkadaşım da elbette bu davranışına dikkat edecektir. Şimdi şiddetsiz iletişimin aileyle bağlantısını söylemek için arkadaşım Deniz Burak Koç'a sözü bırakıyorum.
Şimdi ailemizde bazı konularda kötü şeyler olabilir. İyi konular veya kötü konular. Konumuz şiddetsiz iletişim olduğu için kötü konulardan bahsedeceğim. Bir kötü konu oldu ve ailemizde çok kötü sözler sonucunda bir tartışma oldu. Senden nefret ediyorum, sevmiyorum, lütfen git, beni hiç anlayışlı karşılıyormuşsun gibi şeyler. Bunun yerine ailecek bir masada toplanıp bu böyle kötü sözler söylemek yerine bu konu hakkında sorun üretmeliyiz.
Okul ortamında şiddetsiz iletişim bize ne sağlar?
Şiddetsiz iletişim, sevgi, saygı, huzur, güven, mutluluk sağlar.
Okul ortamında şiddetsiz iletişim bize ne sağlar?
Şiddetsiz iletişim okul ortamında başlayıp toplumda aslında bize çok şey sağlar ama en önceliklisi bence bize huzuru sağlar, birbirimizi doğru anlamayı sağlar ki en çok ihtiyacımız olan şey bence.
Teşekkürler.
Şiddetsiz iletişim öncelikle empatiyi gerektirir. Empati insanların birbirlerini daha iyi anlamasını sağlar. Bu sayede daha güçlü iletişim, daha sağlam ilişkiler oluşur. Bu da topluma yansır. Toplumda daha sağlıklı ve daha hoşgörülü bir ortam oluşur.
İnsanlar aralarındaki anlaşmazlıkları hoşgörü ve saygı çerçevesinde güzel bir dille çözmesini ifade ediyor. Bazen yaşadığımız olaylarda karşı tarafı da anlamak, empati kurabilmek ve iletişim kurarken veya kullandığımız sözcükleri ona göre seçmeliyiz.
Şiddetsiz iletişim için çeşitli etkinliklerimiz olacak. Öğrencileri siz davet etseydiniz nasıl bir cümleyle davet etmek isterdiniz?
Öğrencileri davet etseydim şöyle derdim. Sizler için çok güzel etkinlikler hazırlandı. Hadi birkaç arkadaşını kap ve oraya gel. Seni bekliyoruz.
Teşekkürler.
I would like to invite all our students for on the 24th for the non-violent communication event. So please, we are waiting.
Sevgili öğrenciler, 24 Mayıs'ta düzenleyeceğimiz şiddetsiz iletişim etkinliğimize hepiniz davetlisiniz. Birlikte empati ve anlayış dolu bir iletişim dili geliştirmeyi keşfedeceğiz. Hepinizi aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Teşekkürler.
Şiddeti değil, çözümü seç. Şiddetsiz iletişimde hepinizi bekliyoruz.
Sözcüklerin sihrini çeşitli oyunlarla ve bulmacalarla, etkinliklerle keşfetmek ister misin?
Kendin ya da bir başkası için sihirli sözcüklerden bir bilet hazırlamaya ne dersin?
Bizce şiddetsiz iletişimin sihri ve sırrı sözcüklerimizdir.
Şiddetsiz iletişimin mümkün olduğuna inanıyoruz.
Hepinizi sihirli sözcükler standımıza bekliyoruz.
Bugün Yaşam Becerileri Komisyonu gönüllü öğrencileri olarak sizleri bugün öğle arasında Kültür Merkezi fuaye alanında gerçekleştireceğimiz Şiddetsiz İletişim Barışçıl Okul etkinliğine bekliyoruz. Çeşitli oyunlar ve etkinlikler sizleri bekliyor. Ayrıca bir de sürpriz gösterimiz olacak. Hepinizi bekliyoruz. Bekliyoruz.